Bu güzel yerleri gezdik. Bu güzel yerlerin tarihi dokusunu incelemeye karar verdik. Şu an Likya Uygarlıklar Müzesi'ndeyiz.
Likya Uygarlıklar Müzesi.
Tatil yaptığımız bu topraklar üzerinde hangi medeniyetlerin yaşadığını ve onların bu topraklarda neler yaptıklarını göreceğiz. Likya Medeniyetler Müzesi'ndeki ilk durağımız. Şu görmüş olduğunuz alan bir kilise. Tabii Likyalıların yapmış olduğu bir kilise bundan yüzlerce yıl önce buralardaki yaşantılara ait izler burada mevcut. Burası da Doğu Hamamı. Likya Uygarlıklar Müzesi'ndeki yapılardan e, örnekler görüyoruz. Likya Uygarlıklar Müzesi'ndeki gezimizi sürdürüyoruz. Hava biraz rüzgarlı. Bu yüzden sesimde biraz problem olabilir. Açık hava müzesi gibi bir yol yapılmış buraya ve bu yol üzerinden e, yürümekteyiz. Şu an e, Likyalılara ait yapılar görmekteyiz. Az önce kiliselerini geçtik, Doğu Hamamı'nı geçtik ve şurada da Batı Hamamı var. Onların yerleşkelerini görüyoruz. İleride de e, bir sürü yerleşke buradan gözüküyor. Güzel bir yer yani medeniyetleri görmek, onların ne yaptığını burada izlemek gerçekten güzel.
Yoruldu.
Şu an gezdiğimiz bu yapı Likya medeniyetlerinin bir yaşam merkezini oluşturmakta. Şöyle bakın, yüzyıllar yıl öncesinin bir yaşam merkeziymiş burası. Burası da Likya medeniyetlerinin sarnıçları. Gerçekten muazzam bir manzara, muazzam bir
İşçilik.
işçilik ve gerçekten insan tüyleri diken diken oluyor. Yüzyıllar yıl önce burada insanların yaşadığını canlandırıyoruz gözümüzde.
Likya Uygarlıkları Müzesi'nin kapalı müze kısmına geldik. Az önce açık alanları gezdirdim size. Burada da o dönem yaşamış olan uygarlıkların, insanların kullandığı eşyalar bulunmakta. Tarihleri anlatılmakta. Likya e, tarihinde ne kadar hükümdar başa geçmiş, Türklerin buraya yerleşimi, tarihte burada meydana gelen depremlerin Likyalılar üzerine etkisi, bunların hepsi şu görmüş olduğunuz bilgilendirme yazılarında mevcut. Güzel bir atmosferi var buranın.
Likya Uygarlıklar Müzesi'ni bu şekilde gezmiş olduk. Gerçekten Likya medeniyetinin anlatıldığı bir yer. Onlara ait bir sürü burada ürünler, eşyalar bulunmakta. Onların yaşantıları anlatılmakta. Gezilip gö- görülesi bir yer gerçekten.